Gülbeyaz'ı hemen dinleyebilirsek çok mutlu ederiz biz. Ha? Siz de dinleyin bakalım neler hissedecek. Sizin hislerinizi doğru anlatabilmiş mi Gülbeyaz? Haydi bakalım.
Merhaba. Ben doğunun bir ucunda öğretmen hasreti çeken yüzlerce köy çocuğundan biriyim. Adım Gülbeyaz. Annem hayatta hep güleyim, güzel günler göreyim diye adımı Gülbeyaz koymuş. Ama keşke, keşke isimler insanların kaderlerini değiştirebilseydi. Burada okulumuz var. Tahtamız, sıralarımız, silgimiz, sobamız var. Fakat sen yoksun öğretmenim. Biz Ali'yiz, Ahmet'iz, Ayşe'yiz, Zeynep'iz. Bu yılda cıvıl cıvıl bir okul hayal ederek okula koştuk. Hatta bak, dün akşam ellerimize kınalar yaktık. Çünkü bayram bildik geleceğin günü. Ama sen yoktun öğretmenim. Gelseydin, gelseydin çiçeklerle karşılayacaktık seni okulun önünde. Sen sıcacık ellerinle başımızı okşayacaktın. Gülen yüzün ve gözlerin içimizi ısıtacak, küçücük kalplerimiz o sevgiyle kuşlar gibi kanatlanacaktı. Sonra, sonra sınıflarımıza geçecektik ve biz evden getirdiğimiz tezeklerle hep beraber sobayı yakacaktık. Isınacaktık bir güzel. Hayata, insanlığa, güzelliğe ısınacaktık öğretmenim. Ama biliyoruz, bunlar hep hayal. Ve biz hep içimiz buruk yaşıyoruz öğretmenim. Biz bu topraklara baharı getirmenin hayallerini kuruyoruz. Fakat sen yoksun ya öğretmenim. Her tarafta kış var, rüzgar var, tipi var. Her yerde cahillik var. Kan davaları, başlık paraları var. Biliyor musun? Daha iki gün önce Kadriye'yi berdel deyip, töremizdir deyip elli yaşındaki bir adamla evlendirdiler. Hatta o gün Kadriye, ben ve diğer arkadaşlarım sokakta oturmuş peynir ekmek yiyorduk. Sonra Kadriye'nin annesi geldi. Elinden tuttu. Dedi ki, hadi gel sana gelinlik giydireceğiz. Sonra onu aldı götürdü. Gidiş o gidiş. Ne olduğunu bile anlayamadık. Kadriye henüz on iki yaşında, oyun çağındaydı öğretmenim. Ve şimdi o yok. Çünkü intihar etti.
Ha, bir de burada teröristlerin kandırıp dağa kaldırdığı çocuklar var. Kalem tutması gereken ellerine silah tutuşturulan, maşa gibi kullanılan çocuklar. Onlar kabuğu düşmüş kaplumbağalar gibi sersefil, dönmesini unutmuş çemberler gibi kala kalmışlar dağ başlarında. Ailelerine ise kader böyleymiş deyip elleri kolları bağlı beklemek düşüyor. Öğretmenim, sahi bir insanın çocuğunun katran kazanlarına atılmasını seyretmesi nasıl bir duygu? Ah öğretmenim, ah! Bunlar hep sen olmadığın için. Sen gelseydin dağa giden yollar kesilecek, bereketli başaklarımızı cılız güveler yemeyecek, şanlı ay yıldızım, bayrağım kavgaların enkazından bize küskün bakmayacaktı. Gel ki bayrağımızın gülümseyişi vursun üzerimize. Matemimiz bayram olsun. Bekledik o gün. Gelen olmadı. Ve biz tekrar evlerimize döndük. Ertesi gün tekrar okula gittik. Gelmeyeceğini bile bile ertesi gün, daha ertesi gün hep gittik. Boynumuz bükük kaldı elimizdeki çiçekler gibi. Ne olursa olsun gelmeni istiyoruz öğretmenim. Evet öğretmenim, gelin. Gelin ve bize bize anlatın. Siz gelmelisiniz. Görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürümeyenlere ayak olmalısınız. Siz gelmezseniz kimden öğreneceğiz insan gibi sevmeyi ve sevilmeyi? Bizi kim hazırlayacak Türkiye'mize? Keşke, keşke bu hüzünlü film bir an önce bitse. Işıklar yansa, bir de baksak ki sen dört bir yanımızda yükselen karanlık dağın tepesinden dolunay gibi doğmuşsun öğretmenim. Bize bilgi getirmişsin, kitaplar getirmişsin kucak kucak. Ha, kitap dedim de aklıma geldi öğretmenim. Bak sana ne göstereceğim. Bunu geçen gün trenden attılar. Ara sıra böyle kitap attıkları da oluyor. Bu kuş uçmaz, kervan geçmez köyden bir demir yolunun geçmesi, haftanın iki günde olsa tren sesinin duyulması doğrusu büyük şans. İşte o günlerde biz çocuklar trenin sesini duyar duymaz başlarız ardı sıra koşmaya. Hem de bütün gücümüzle. Gerçi bu tehlikeli bir oyundur ama olsun. Trenden atılan gazeteler, dergiler kapanın elinde kalır. Sonra bu eski gazeteleri okuruz bir güzel.
Okuruz okumasına da. Şu magazin sayfaları yok mu? İşte bunların yüzünden bizim köydeki kızların neredeyse yarısı artist özentisi olup çıktılar öğretmenim. Ne olur öğretmenim gel. Gel de bize hayatın bir magazin masalı olmadığını anlat. Sedaların, hülyaların, gülbenlerin, o hoş kahkahaların ardındaki dev yalnızlıklardan bahset. Reyting canavarının o sahte yıldızları bizi yutmadan, özendiğimiz hayatların hazin romanından söz et bize. Yıkılan yuvalardan, kırık hayatlardan, o arka sokaklardan, sahipsiz çığlıklardan söz aç. Anlat ki hazan vurmasın yapraklarımıza. Anlat ki yörüngesiz kalmasın bilgilerimiz. Ne olur öğretmenim gel. Çünkü burada şefkatli parmaklarınızın okşamasını bekleyen güller var. Burada gülistanlar var. Damlaya susamaktan dudakları çatlamış, yağmurunuza muhtaç. Burada her kar tanesi bir gül yaprağını donduruyor. yedi nokta üç rengindeki depremler yüreğimizde. Bombalar bağrımızda patlıyor şimdi. Eğer gelirseniz buralarda bahar gelir öğretmenim. Kin ve nefretin yerine sevgi çiçekleri açar. Biliyorum burası çok soğuk, çok kurak. Kışlar çok çetin. Ama, ama senin bizi ısıtacak sevgin olduğu gibi bizim de sizi ısıtacak yüreklerimiz var. Gözlerimiz yollarda, seni bekliyoruz. Gel artık öğretmenim, ne olur gel. Bizi daha fazla karanlıkta bırakma. Bizi karanlığa alıştırma öğretmenim. Gel. Ve siz buradakiler, en çok sevdiğiniz renk hala yeşilse, siyahları fark etmiyorsanız, dikenler batmıyorsa ellerinize, acılar demirlemiyorsa yüreğinize, bir oyun havasıysa bütün hayatınız, hadi, hadi kalkın oynayın. Boş verin, tıkayın kulaklarınızı, dinlemeyin bu söylediklerimi. Unutun gitsin kınalı ellerimi. Abi, eğer bir kış günü trenle geçersen bu uzak dağ köyünden, o zaman daha iyi anlayacaksın beni. O zaman göreceksin tipinin karın dehşetini. Sahi abi, sen hiç çektin mi acısını? İstasyonlarda tandır ekmeği, yumurta, yumurta satan yarı çıplak çocukların.
Aa, tren! Siz de duydunuz mu trenin sesini? Çabucak yetişmeliyim. Kim bilir kısmetime bir kitap, bir, bir gazete düşer bugün. Gazete, gazete atın bana. Ne olur durun. Gazete, gazete atın bana. Hey durun, ne olur durun. Gazete atın bana. Gazete. Görüyorsunuz ya abi, bir tren daha geçip gitti. Ama benim için her gün, günlerden umut. İnanıyorum bir gün mutlaka yankılanacak dünyanın her yanındaki gül beyazların çığlığı. Çünkü arzda deprem olurken, semalar kan ağlarken, her şey alt üst, her şey talanken, durur mu Mevlana gönüllü öğretmenler? İnsanlığın baharı senin elinden öğretmenim. Ne olursun gel artık. Gel. Öğretmenim.